Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel-salah. Hayye alel-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Ey Rabbimiz! Sayısız nimetleriyle bizi rızıklandıran sensin. Buna iman ettik ve senin emrine uyduk. Orucumuzla senin rızanı kazanmak istiyoruz. Senin emrinle oruç tuttuğumuz gibi, senin izninle ve senin verdiğin rızıkla orucumuzu açıyoruz. Şu nimetlerinin önünde sana açılan ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. İbadetlerimizi ve dualarımızı kabul et. Bize dünyada ve ahirette güzellik, sağlık ve afiyet ver. Bizi, anne ve babalarımızı ve sana inanan kullarını bağışla. Amin.